Merhabalar sevgili dostlar. Herkese iyi günler arkadaşlar. on üç Eylül günlerde çarşamba. kırk bir kere maşallah. Değil mi? kırk bir nokta kırk bir. Ne oldu biliyor musunuz? Böyle hani sabah gelirken dikkatimi çekti. Petrollerin önünde tabelalar var ya, mazotun fiyatı kırk bir nokta kırk bir olmuş. Yani kırk bir kere maşallah desek yerinde. Türkiye'de zam furyası devam ediyor. İnsanların çaresizliği devam ediyor. Maalesef devam ediyor. Nereye gideceğini de bilmiyoruz. Yani o kadar kötüyüz ki, o kadar umutlarımız kırıldı ki çok fazla bir şey e, diyemiyorum desek ne değişecek? Ama yine de şunu söyleyeyim. Yanılmıyorsam yirmi sekiz Mayıs akşamıydı değil mi arkadaşlar? İkinci seçim. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yüzde elli iki ile seçimi aldığı yirmi sekiz Mayıs akşamı Alanya'nın başını çektiği Türkiye'nin genelinde sabahlara kadar korna çalarak o seçim sonucunu kutlayan özellikle kamyonculara selam olsun arkadaşlar. Buradan selam olsun onlara. Çok memnunlardı. Hatta bağırıyorlardı. Nasıl koyduk falan diyorlardı. Kimin kime koyduğu artık netleşmeye başladı. Dolayısıyla öncelikle onlara selam olsun. Mesela yaklaşık on altı milyon emeklinin ezici çoğunluğuna selam olsun. Yani o zaman e, zaten muhalefetin sayesinde bayram ikramiyesi alan emekliler iki bin lira aldılar. O zaman iktidar e, iki bin lira verecek, zaten veriyordu. Muhalefet on beş bin lira vereceğiz dedi. Ama her şeye rağmen o on altı milyon emeklinin ezici üstünlüğü yine iktidar tarafına verdi. Onlara da selam olsun. Değil mi? Selam olsun. Yani sıkıntı yok. Ee, bir gömlekle, bir şalvarla, bir takkayla yılı geçirip soğan ekmek yiyip, ki soğan da bulabilirse, yatıp gölgeye şükreden, dünyada neler geliştiğini görmeyip sadece Türkiye'yi A kanaldan izleyip Türkiye'nin uçtuğunu zanneden arkadaşlarımıza selam olsun. Değil mi? Yani o kadar çok selam gönderecek yeri var ki mesela Antep'in, Urfa'nın, Kilis'in başını çektiği, özellikle Suriyelilerin ablukaya aldığı, hatta Kilis'te Türklerin göçe zorlandığı canım memleketlerime de selam olsun. Sonuç değişmiyor. Bağırıyorlar, çağırıyorlar, seçilme aynı sonuç. Mesela, mesela tütününü yaktı, özellikle Adıyaman'ın da içinde bulunduğu tütün üreten iller var. Bir ara tütünleri çürüdü, yaktılar, isyan ettiler ama sonuç değişmedi. Onlara da selam olsun. Efendim buğday, bizim memleketimizin yani ekmeğimizin e, temel gıdası buğday. Konya Ovası boş kaldı. Artık buğdayı Ukrayna'dan, Rusya'dan alıyoruz. Buradan Konya ve çevresine selam olsun. Değil mi? Sonuç değişmiyor. Mesela Ordu fındığın başkenti, Rize çayın başkenti diyebiliriz. Orada zaman zaman çay, e, pardon fındıklarını kesip Rize'de de çaylarını yakıp çöpe dökenler ve isyan edenler Ve sonuçta da sonucun hiç değişmediğini gördüğümüz için oralara da selam olsun. Değişen hiçbir şey yok. Yani bu ülkede en kolay şey yönetici olmaktır arkadaşlar. Bir yere seçilmektir. Yani muhtardan en yukarıya kadar hiçbir yeteneğin olmasa bile eğer bir yere seçildiğin zaman hemen kıymete biniyorsun. İşin kolayını yapıyoruz zaten. Hiç de şansımızı zorlamıyoruz. Türkiye'nin gündemi bu kadar sıkıntı, bu kadar ızdırap, bu kadar insanlar umutsuz, çaresiz, evlerine ekmek götürmekle zorlanırken e, gündemde değiştirenler yok mu? Var. Mesela evvelki gün İzmir'de Atatürk büstünün üzerine boya dökmüş minnacık bir çocuk, zavallı. Beynini doldurmuşlar. Atatürk'le uğraşıyor. Gündem. Bunlar suni gündemlerdir. Yani Türkiye'nin gerçek gündemi çaresizlik, yokluk, umutsuzluk konuşmasın diye. Arkasından bakıyorsun arkadaşlar. Filenin Sultanları, Cumhuriyet kadınları müthiş başarı elde etmiş. Müthiş bir başarı elde etmiş. Avrupa şampiyonu olmuş. Bu ülkede benim Türk'üm diyen demokratik çağdaş cumhuriyete bağlı herkes gururlandırdı ama bundan mutlu olmayanlar da var. Mesela hem de Diyanet'in e, neymiş mali müşavirliğini yapan, değil mi? Yanlış okumayalım. E, halk e, müşaviriymiş. Neyse artık bilmem, bir arkadaş çıktı. Efendim diyor yirmi, on sekiz yirmi yaşında kızların baldır bacak açık diyor. Milli takım diye çıkarmışlar diyor. Millete bunu oynadı seyret diyor. Yani bu kin kusuyor bir nevi. Ben bunu kabul etmiyorum falan diye böyle saçma sapan açıklamalar yapıyor. Gündem değiştirmek için. Başka bir şey yok. Ben de o beyefendiye diyorum ki kardeşim sayenizde millet dinden soğudu. Camiler bomboş kaldı. Yeni yetişen gençler deist olarak yetişiyor artık. Allah'ın varlığına inanıyor, dine inanmıyorlar. Siz hala böyle çıkıp saçma saçma, saçma konuşursanız hala çok şey kaybedeceğimizi söyleyebiliriz ve söylüyoruz. Mesela bu ülkede altı yedi yaşında beş altı yaşında kızlara nikah, kız çocuklarıyla nikah kıyabilirsiniz diyen böyle acayip tipli insanlar televizyonlara çıktılar, konuştular. Siz neredeydiniz o zaman? Siz nasıl din adamısınız? Mesela bu ülkede e, çocuklara tecavüz edildi. Yani basına yansıyanlar bunlar. Hani yurtlarda özellikle baktığın zaman böyle din adına yapılan yurtlarda e, bu basına sızanları gördük. Sızmayanlar ne kadar? O zaman çıkıp da ne dediniz? Hiçbir şey dediniz mi? Bizim İslam dininin en büyük, yani Cenab-ı Allah'ın e, dediği en büyük e, emri neydi? Bütün suçlarınızı affederim ama kul hakkıyla gelmen, yani çalman, kul hakkı yemen dedi. Bu ülkede hırsızlıklar yapılmıyor mu? Bu ülke talan edilmiyor mu? O zaman niye çıkıp konuşmadınız da şimdi on sekiz yirmi yaşına kızları çıkarmışlar, yok bilmem ne falan filan saçma sapan konuşuyorsunuz. Siz neyin günahını işlediniz, siz neyi savunuyorsunuz? Efendim bizi Avrupalaştırıyorlar. Onların kültürünü getiriyorlar diyor beyefendi. Kendince böyle bir şekil çiziyor.
Ülkeyi Araplaştırıyor, görmüyor musun? Bu ülkenin asıl belası on beş milyon yaklaşık, yani e, Yunanistan'ın e, nüfusu kadar mülteci var bu ülkede. Artık tabelalar Arapça yazılmaya durdu beyefendi. Sen nasıl Türksün? Gerçi sizler Türklüğün de kıymetini bilmezsiniz. Laik Cumhuriyet'in de kıymetini bilmezsiniz. Özgürlüğün ve bağımsızlığın da kıymetini bilmezsiniz. Dolayısıyla asıl tehlike bu mültecilerken onları konuşmayıp da böyle gereksiz şeylerle milletin kafasını niye karıştırıyorsunuz? Niye karıştırıyorsunuz? Hala bu ülkeye insanlar geliyor. Hala geliyorlar. Omuzlara böyle çanta takmışlar. Afganistan'dan, Suriye'den, aklına gelebilecek efendim Nijerya'dan, yani geri kalmış ne kadar dünyada insan varsa doluyorlar. Kimse rahatsız değil. Ama bazı insanlar babasından düşen tarlanın bir metresi kardeşinin ise bu kardeşini çekip öldürüyor. Ülke bir nevi teslim alıyor. Yani Türkler azınlığa düşecek, bundan haberi yok. Ülkemiz satıldı, her taraf satılıyor. Dağlar, taşlar, ovalar, efendime söyledim fabrikalar, limanlar, bankalar, seka fabrikaları, tekeller satıldı. Gıgı çıkmıyor. Ondan sonra kalkmış bana milliyetçiden bahsediyor. Bu nasıl milliyetçilik? Bu nasıl milliyetçilik kardeşim yani? Yani çok fazla uzatmak istemiyorum. Aslında çok diyecek laf var ama yani bu toplumda şimdi e, yanılmıyorsam, yanılmıyorsam O E C D'nin araştırmasına göre, yani biz Şile'yle sonlardayız. E, Türk milletinin yüzde yaklaşık yüzde kırkı, kırkı ne okuduğunu anlarmış ne de dinlediğini. Kendi dünyasını yaşıyor. Kendi dünyasını yaşıyor. Şimdi bu topluma ne diyeceksin abi? Ne diyeceksin? Sonuç değişmiyor. Efendim diyor işte konuşturuyorsun ya iyi kötü. E bundan iyisi mi var? Bakın benim siyasi olarak konuşmuyorum. Burada hiçbir siyasiyle bir sorunum yok. Hiçbir liderle sorunum yok. Hiçbir partiyle sorunum yok. Neden olsun ki? Benim sorunum çocuklarımın ve ülkemin yarınları. Yoksa benim kimseyle bir sorunum yok. Efendim şuna oy vermem, şimdi adam tutturmuş. Efendim ömrümde sola oy vermedim diye kasalıyor. Onunla övünüyor. Sol ne demek diyorsun? İkinci kelimesi yok. Komünist diyor bu defa. Komünistlik ne demek diyorsun? Hemen dinsizlikle bağdaştırıyor. Halbuki komünistle dinsizliğin hiç alakası yok. Kaldı ki ya dinsiz olsa sana ne, dinli olsa sana ne? Adam kılıyorsa namazı, ibadet yapıyorsa Allah'la kendi arasında bir şey. Sana ne kardeşim yani? Bunlar seni ne ilgilendirir? Sen bu dünyanın en güzel coğrafyası. Bu ülke iddia ediyorum dünyanın en güzel coğrafyası. Sen buranın kıymetini bilmiyorsun. Bu ülkede acı çekerken zevk alıyorsun. Yani şimdi bugün mazot kırk bir lira olmuş ya. Bunu da o önü açık. Nereye gideceği bellisiz. Ne olacağımız bellisiz. Zam gelecek, petrollerin önü doluyor. Alabildiğine mazot oluyor. Sanki mazotu bir sene alacak. Lan yarın gene bitecek.
Yarın yine bitecek. E seçimin oldu üç dört ay olmuş. E önümüzdeki yerel seçimler yaklaşıyor. Adamlar diyor ki efendim işte iktidar şöyle, muhalefet böyle, muhalefet böyle giderse iktidar bunları siler süpürür. E bu şartlarda iktidarın siler süpürür diyorsun ama muhalefete hiç şans tanımıyorsan, kötü de olsa sen bu hale memleketi götürene eğer sandıkta ders veremiyorsan kalkıp ağlamayacaksın. Ağlamayacaksın. Ha, kendini yakıyorsun ama burada ben de yakıyorsun. Benim suçum ne? Ben iki bin dörtten beri bu ülkenin bu hale geleceğini söyleyip gelenlerdenim. Çünkü bu tek bu şekilde olmayacağı belliydi. üç beş sene önce dedim, Türkiye Venezuela yolunda adım adım gidiyor dedim. Kimileri bana güldü. Gidiyordu kardeşim, işte paramız pul oldu. Yani şimdi markete geliyorsun, üç beş bir şey alıyorsun, üç beş bin lira para tutuyor. Emekli maaşı yedi bin beş yüz lira. Ya konuş. E bize konuş, konuşalım. Ha, ne olacak? Ne değişecek? Dostlar, çok fazla uzatmaya gerek yok. Çok şey diyecek şey var ama ne desek sonuç değişmiyor. Ahali halinden memnun. Yeter ki bir yere bir seçil. Gerisi önemli değil. Millet bir şekilde seni sevmeye devam ediyor. Herkese selamlar, saygılar.